Bu ChatGPT 5 yeni çıktı taze taze. Peki hepimizi işsiz bırakacağı tahmin edilen bu yapay zekalar gerçekten işin uzmanlarından daha mı iyi? İşte bunu test ediyoruz. Ben Prof. Osman. Peki nasıl test edeceğiz? Hocam bu sıcak yaz aylarında test edilmesi gereken en önemli uzmanlık konusu nedir? Karpuz. İşte karpuzun en iyisini seçmek için birincilikle Enes hocamıza gittik. Kendisi tamı tamına
15 yıldır bu işi yapıyorum.
karşısında ChatGPT ve onların da karşısında tabii ki profesör olduğum için her konuda bokoluk yapmam gerektiğinden dolayı ben varım. Üçümüz karpuzları seçiyoruz.
Benim seçimim bu.
Ben de bunu seçtim. <laughs> Aynen onu diyor abi. Ve gelsin sonuçlar. Uzun süren tam tamına 35 saniye sürdü. 35 saniye sonucu üçümüz de bir karpuz seçtik. Ve sonunculuk elbette ki benim oldu. Bu kötü. Benim seçtiğim güzel değil ha. Peki ya birincilik? Adam kazandı. En kötüsü de benimki çıktı. Tebrik ediyorum başkan.
Rica ederim, ne demek.
Ve ChatGPT parasını verip de aldığımız o ChatGPT ancak ikinci olabildi. Demek ki yapay zeka bizim işimizi falan elimizden alamazmış. Hemen çözdüm yine olayı ya. Kitap yazacağım bu konuda. Bizi takip edin. <laughs> Gelecekte bambaşka testler yapacağız.